Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Her Şey Var. Bugün sizlerle beraber video çekeceğim. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayınız. Soru cevap videosu yapacağım. Şimdi sorularınızı okuyoruz. Evet.
Nerede yaşıyorsun?
Arkadaşlar ben Bursa'da yaşıyorum. Evet, bu kadar. Bursa.
Nerelisin?
Arkadaşlar ben Diyarbakırlıyım ama Diyarbakırlı'ya benzemiyorum diye düşünüyorum. Evet.
Burcun ne?
Aslan burcuyum.
Kitap okumayı seviyor musun?
Arkadaşlar ben kitap okumayı seviyorum sayılır ama bazen de sevmiyorum. Yani ortada.
Meslek olarak ne olmak istiyorsun?
Arkadaşlar ben büyüyünce genetik mühendisi olmak istiyorum. Çünkü bu benim hayalimdeki mesleklerden birisi.
Sevdiğin ünlü?
Arkadaşlar aslında benim için fark etmiyor. Yani ben bunda tercih yapmak ayrımcılık olur. O yüzden ben tercih yapamıyorum bunda.
Kaç yaşındasın?
12 yaşındayım.
Doğum günün ne zaman?
12 Ağustos'ta doğdum arkadaşlar. Evet. Arkadaşlar şimdi sizin yorumlarda sormadığınız diğer sorular var. Onu da bana kardeşim soracak. Evet.
Sevdiğin renk ne?
Mavi. Ama uzay mavisi.
Hangi filmi seviyorsun?
Kuzey Yıldızı İlk Aşk.
O dizi ama film olarak.
Film olarak da yani Allah ne verse izlerim gibi. Evet, devam ediyoruz arkadaşlar.
En sevdiğin YouTuber?
Benim en sevdiğim YouTuber Barış Özcan. Arkadaşlar Barış Özcan, Mert Büyüktaş, bir de ara sıra çok büyük oldu Ruhi Çenet.
En sevdiğin şarkı?
Yani arkadaşlar şöyle bir şey var. Flütle çalabiliyorsam bütün şarkılar güzel diye düşünüyorum. Flütle çalabilirsem bütün şarkılar bana güzel geliyor. Ama kulağıma uyması lazım. Evet.
Hangi emojiyi daha çok seviyorsun?
Arkadaşlar ben böyle gösterdiğiniz gibi böyle gülmeli, ağlamalı ikisi karışık bir emoji var. Evet, bu kadar. Bu kadardı. Evet arkadaşlar, videonun daha sonuna geldik. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın.